Emre Kargın düdüğünü çaldı ve mücadeleye Trabzonspor başlıyor. Sol kanattan geliyor şimdi Trabzonspor. Eren'e doğru Eren. İki oyuncuyla yerde kaldı. Top oyun alanının dışında karar korner. Edin Visca onun ortası kale sahasına Onuachu gol! Yükseldi, kafayı vurdu, golü attı Onuachu. Trabzonspor'un ilk korneri beraberinde golü getiriyor. Paul Onuachu. Trendyol Süper Lig'deki on üçüncü golünü atıyor Onuachu. Asist Visca, gol Onuachu. Bu sezon skora en çok katkı yapan isimlerin devreye girdiği bir gol organizasyonu. Visca topu kazandı. Kontrol Onuachu, ikinci gol. Daha ilk golün sevinci bitmeden yine Visca asist, yine gol Onuachu. Bir dakikada gelen iki gol Trabzonspor. Farkı ikiye yükseltiyor İstanbulspor karşısında. İstanbulspor santrayı yaptıktan sonra Visca'nın baskısıyla beraber topu kaptırdı rakibine. İşte burada Edin Visca kazandı. Onuachu kontrol döndü, vurdu, golü attı. Paslaşarak kullandılar. Loşay soluna doğru çekti. Loşay yüksek bir top, en uzak nokta. Colley kafayı vurdu, top yana ağlarda. Savunmadan geldi Colley. Atan yönünü sol kanada doğru çevirdi Trabzonspor. Eren orta hazırlığında ceza sahasına doğru Onuachu dokunamadı. Bardi yerde kaldı. Gözler hakeme döndü, oyun devam ediyor. Colley. Ali Yaşar'la mücadelesi, ayağa kalkamadı. Trabzonsporlu oyuncuların penaltı beklediği an. Ortaya doğru Loşay baktı kaleye. Loşay vuruyor dışarıya. Kale vuruşunu işaret etti Emre Kargın. Emre Kargın Trabzonspor kalecisi Uğurcan Çakır'ı tebrik etti çünkü out kararı verilmişti. Uğurcan Çakır'ın uyarısı o topun savunmaya çarptığı yönünde ve korner olduğunu söyledi maçın hakemine. Visca'dan pas. Nikola Pepe önünü aldı. Pepe yükseltti Colley. Uzaklaştıramadı. Mendy vuruyor Mücahit. Sekti. Fontas geldi Duhani. Trabzonsporlu oyuncuların itirazı var. Bordo mavili isimler Emre Kargın'ın yanında. Burada elle oynama beklentisi içindeydi Trabzonsporlular.
Pepe'den Eren. Tekrar aldı Pepe. İki kişinin arasından çıktı dribling halinde. Nikola Pepe devam ediyor. Pepe vurdu Mücahit. Yine paslaşarak kullandılar Jackson. Döndü Duhani'ye. Duhani'den orta ceza sahasına doğru karşılayan Eren. Pepe dokunamadı. Duhani, Nikola Pepe mücadelesini bırakmadı. Fontas. Pasında isabet yok. Şimdi Visca aldı. Uzak noktada Thomas Meunier'in önüne doğru ceza sahasında. Thomas Meunier gol! Thomas Meunier! kırk dokuzuncu dakika. üç sıfır öne geçiyor Trabzonspor. Asist yine Edin Visca. Harika bir oyun görüşü. Saha görüşü Edin Visca. Yine kimsenin göremediğini gördü. Kimsenin atamadığını attı Edin Visca'nın pası. Thomas Meunier'in golü. Mendy. Thomas Meunier. Meunier paslı hata var. Vorobjovas kazandı önünde Emrehan. Kaleye baktı Emrehan dışarıya. Bir pas hatası. Araya girdi Emrehan Gedikli. Direğin yanından dışarıya attı. seksen birinci dakika. Okan Erdoğan. Şimdi Loşay savunma arkasında Emrehan'ı gördü. Baktı kaleye. Emrehan vurdu Uğurcan. Son düdük geliyor mücadelede. Trabzonspor Papara Park'ta İstanbulspor'u üç sıfırla mağlup ediyor. üç sıfırla geçiyor değerli izleyenler.